Ulti. Çok güzel attım. Kendimi burada tebrikliyorum. Çok güzel ulti. Ulti dedim bir de orada. O ulti değil, multi. Hoppa. Gel. Teşekkürler. Ah, ah, ah. Ölmedim be. Öldürdüm be. Hop ben şöyle bir fake. Hop ben şöyle bir fake. Hop ben kaçar bay. Hop ben şöyle bir fake. Abi sen benim. Hadi bakayım G G. G G. Oo, çok güzel. Bir tane fake. Hop gel babana. Hop bir tane fake. Gerizekalı bu Piper. Yeminle Piper oynamayı bilmiyorsun kanki daha. Piper nasıl çıktı? Daha Piper oynamayı bilmiyorsun kankim. Piper, Piper, Piper oynamayı bilmiyor. Piper, Piper bu map çok kötü gibi. Hop ben şuna bir tane. Hayır, top kaçırdı. Dı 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 dı. Hayırdır sana? Hop bir tane fake. On, on Piper fake yemiyor. What the fuck? Hop gel gel gel. Benim de ultim var. Hop al şu ultiyi sen de. Illuminati misin oğlum? Ultim çalışmadı. Oyun Illuminati döndü. Hop sen olmadan hop. Anana. Telif yiyeceğim bu videoda. Şarkı niye söylüyorum? Telif yiyeceğim ha şimdi. Ha o kaçtım. <laughs> Kanki helal olsun. Çok ananı. Abi hepimiz öldük. Ne olurdu? Birisi de olsun. Ne olur. Bassana abi. Oğlum adamsın işte bu be. İşte bu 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 bu. Pas ver. Pas ver pas ver pas ver bana baba. Mertcan pas ver artık abi. Topu sürme abi, sürme topu. En gıcık olduğum hareket. Ben de basarım ultimi. Patır kütür patır kütür patır kütür bu. Abi ne olur. Atak yaptı adam şu an. Bayağı atak yaptı hem de çok fena atak. Bu hata yemedik. Hadi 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 hadi. Pas ver pas ver, ultim var ultim var, pas ver abi, ultim var ya. Ultim var, pas ver ya. Abi ultim var, pas versene ya. Abi ultim, ultim var. Yıldız oyuncuyum bak, daha iyi oynadım. Herkesten iyiyim ben. seksen dokuz konuşamadım. altmış dokuz seviye. Zaten on bin kupa oldum. Ben ferahladım. Olmadan asla asla. Telif yiyeceğim birazdan. Telif yiyeceğim birazdan. Ara. Zaten bir kişi var. Burada videoyu durdurmam hiçbir mantığı yok.
Dur dur bir. Ay, tam tam. Tam durduruyordum. Bu arada ben Paris Saint-Germain'in şeyi kaybettim, haberiniz olsun. Onun da videosu gelmiyor. Önceden bir, bir tane hesapta denedim. Onda da yenildim. Oğlum hayatımda bir kere bile turnuvayı kazanmadım bak. Yemin ederim bak on bin kupayım şu ana kadar. Oğlum sen beni salak mı sanıyorsun? Gerizekalı. Yeminle bu çocuk salak ya. Ya ama ulti atma. Kan. Hadi bakayım ben de kullanırım ultimi. Beni öldürmeseydin keşke. Yo. Abi. Onu ne demeye çektin? Onu ne demeye çektin kanki? Çekmeseydin öldürecektim ben onu. Daha öldürecektim. Bahane yükleniyor. Topu kaçır, topu kaçır, topu kaçır. Abi kaçmıyor ki top. Bizim adamlar kötü abi. Yeminle bizim adam. Cici cici bunlar. Cici. Hmm. Gel. Gel hadi, gel hadi. Bir dakika şöyle bir şey. Ya abi. Şu ayını atma ya. İnsan ayını ayısının ayını ne yapacak? Ya. Spike abi delirdim ya. Bak birazdan ben Spike oynasam yüzde yüz te bak yemin ederim ikili de şimdi Spike oynayacağım, bak ne yapacağım herkese. Bende Spike var. Tek Leon yok. Hadi bir karakter. Yok ya. Vermiyor abi. Bu, bu hesap uğursuz. Arkadaşlar. Yani gibi Shelly'mizi de bunu almıyorum. Nedenini de söyleyeyim. Shelly dokuzuncu seviye olacak. O dokuzuncu seviye Shelly de şu an bu. Yok bilmiyordunuz arkadaşlar. Söylediğim iyi olmuştur. Bilmeyenler için. Gerçekten bilmeyenler de var. Oğlum. Çok saçma salak çok saçma salak şeyler diyor. Kır onu kanka gel. Lan bu yazdım abi. Ya ah, nereye nereye vurdun he, çok vurdun bak vurdun şu an. Şu an beni vurdun kanki, aferin. Çok güzel vurdun. Dünya, dünya sporcusu. Şimdi bak. Bak buradaydı şu an. Yüzde yüz dü- dünyanın en sporcusu ya. Gel. Ananı. Oğlum. Gerçekten dünyanın en sporcusu. Öldürmedi. Abi dünyanın en sporcusu. Yeminle en sporcusu ya. Böyle kişiler e- e-sporcusu ol- ol- olması gerçekten iyi. Çok iyi e-sporcu. Aa, aa, aa. Laf sokardın adamları verirdik lan. Ama öldüm mü? No. Gel gel geldi geldi. Hadi ben Korkanın ananı. Gel. Hubi. Selamünaleyküm. Oğlum adam var ya, adam cinnet geçiriyor. Telefonum şarjda biraz kasması normal bir şey. Çünkü biliyorsun şarj almayınca telefonun hepsi kasıyor. İşte bu. Ulti atacak bize. Dikkatli ol. Şu an Spike de ölmedi. Ben de ölmedim. Şu an şuradaki bize gelirse çok kötü hata yapar. Gerçekten çok kötü hata yapar. Çünkü iki kişi burada. Şöyle elimde çıtlatayım. Aşağıda şeyler var. Kanki şöyle yapalım. Şöyle daha mantıklı. Bir de şunu buradan bitirelim. Çok mantıklı hareketler yapıyoruz abi, yemin ederim. Abi çıkmasana ya. Süpersin çıktığın için. Dur bekle. Bitir şunu, bitir şunu kanki. Uf. Crow'un hareketini yak. Abi. Ultimi attım ama. Abi şuradakini bitirme avantajımız var. Bitir babacım onu. Sıkıştır orada. Adamsın. Babacım, babacım bir dakika. Babacım elendi. Çık. Tamam dostu dostu dur. Bekle gençler. Kanki dur. Vurma vurma. Dur. Ağzına tükürdüm bu Crow'u. Sana hayırdır lan Crow. Abi ben bir şey yaptım mı? Orada adam döndü bana. Ben de tamam döneyim dedim. Ondan sonra adam bir de taarruz yaptı. Ben ne yapayım? Beylim de beni mi öldürsün? Altı eksiğim burada. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.